Ben yayın sırasında yanımıza bir adam geldi. Zülfikar Ali ile beraberdik. Bir vatandaş geldi ve hiçbir şey anlatmıyorsunuz burada dedi. Her şeyi de anlatmışız. Bunu söylediğinde Antakya'da arabanın bagajını açtı. 17 yaşında kızının cenazesini gösterdi bize. Yayın aracının yanında. Zülfikar'la beraberiz. Böyle döndük ve baktık yani cenazeye. Şimdi gitti sonra. Adamın biri geldi, dedi ki benim işte iki tane kızım ve oğlum vefat etti, eşim de vefat etti ama diğer kızımın sesini duyuyorum. Onlar yan yanalar. İçeriden ses geliyor. Hani kızımı çıkarabilir miyiz dedi. Ama bakın bu sakinlikle dedi. Ben şimdi çocuğumun ayağı bir yere çarpsa, iki tane yavrum var benim. Elim ayağıma dolaşıyor. Ya iki tane evladını kaybetmiş, bir tane evladı enkaz altında, eşini kaybetmiş. Hepsi enkazdalar. Acaba yaşayan çocuğumu çıkarabilir miyim diyor. Bir başkası diyor ki ya en azından cenazemizi alabilir miyiz diyor. Yani cenazemizi alıp gömebilir miyiz? Yani biz vefat... Bunu böyle söylüyor ama. Niye? Biz de öyleyiz çünkü şoktayız. Oradaki de şokta. Stüdyonun avantajı şu. Hatta dezavantajı da şu. Siz muhtemelen bizden daha çok ağladınız ekran başında. İzlerken, anlattıktan sonra ya da akşam evinize gittiğinizde. Çünkü olayın farkındaydınız. Biz olayın şokundaydık. Ben